Lan bir, lim bir.
Oo.
Aha üçüncü sandığı da buldum. Bundan da içime doğuyor M dört çıkacak. Ne üç tane? Dört
Bir atladı
Marked a
tane.
şuraya.
location.
Ya Allah'ın belası ödümü kopardı. Ne o öyle? Yukarıda kendini. Değişik değişik. Adam indi.
Nereye?
Watch out!
Arkandayım.
Enişte,
Burada adam var.
Yok.
Adam var, gelin.
Bala.
Öyle gitti lan bu yavşak.
Hayır, kayınço. Kayınço. Bakma yani. Elimiz biraz duraklamış. O bunlar rutlara çöküyor. Allah Allah. Geldim geldim
Kaç lan.
ya beş elli altı mermisi olan yok mu ya?
geldim geldim.
Enişte beş elli altı var mı ya?
Gel gel
Aha var.
Yavşak kaçtı ya.
gel gel gel.
Yok Fatih niye kaçtın? Kaçtı kaçtı.
Oynayacağım oynayacağım.
Kaçtı gitti dayı ya. Sıktım arkasından bayağı da.
Bak burada sandığı görmüyor musunuz mu?
Ya enişte sandık derdinde miyiz?
Ah ah ah.
Bize adam var.
Ondan sonra sandık yok sandık. Beş tane sandık buldum anasını.
Adama bir
E öyle geliyorsun, aklım gitti dayı ya. Dayı şu tarafa doğru kaçtı gitti o.
Oo lambir lembir lembir.
Varsa baksana bu taraflara.
Watch out!
Burada burada burada. Benim burada.
Hayır.
Oo lambir lembir lembir lembir.
beş elli altı var burada.
Watch out!
Şurada e, kaç para var? otuz. Al üç attım al kim yanımdaysa. Tambırımı alabilir miyim?
Gel. Number ne enişte?
üç boş.
Alt ya da altı lira para verin.
Araç
Kayınço sakin ol ya. M, M G üç var.
ben alırım abi. Karışmayın M G'me.
Al, tamam onu elleme. Elleme o M G'yi. Kayınço bir adam çıkmadığını biz de gördük. Lan bildiğim bir Orada ya ben ilken davransaydım ben düşecektim. Sana davrandı.
Bir de gördüm.
Ver. Aldım.
Eee, Megatron geliyor ha.
Al dayı al.
Megatron bu tarafta.
Watch out!
Lambir limbir limbil o zaman kayınço. Lambir limbir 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 limbir.
Dayı dört iki dört.
Dayı dört yok ya. İki var dayı.
Dayı.
Bak hele. Bak. Araç.
Nereye gitti lan o?
Durdu durdu durdu. Bu araç buraya durdu ha.